Merhaba arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk. Yeni bir video sizlere T V ekranlarında YouTube kanalımızda sunuluyor. on yedinci bölümüyle ekranlara gelecek olan Esaret dizisinde Hira ateşler altına kendini atıyor. Yaralanan Hira bakalım kurtulabilecek mi? Ha, Orhun ise Hira'nın bu hareketiyle çok tesirlenir ve Hira'nı araştırmaya başlıyor. Bunu yapan Hira ol-, olduğunu öğrenmek için yeniden araştırmalar yapacaktır. Hira'nın suçsuz olduğunu öğrenebilecek mi? Bunu merak eden izleyicilerimiz kanalımızı izleyerek en son haberlerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi ise Orhun ve Hira'dan en güzel fotoğraflar sunuluyor. Herkese selamlar. Dizinin muhteşem izleyicileri, T V ekranlarının muhteşem dizisi Esaret yeni bölümleriyle ekranda sizler için. Hira ve Orhun yüzükleri takılarak nişanlanıyor. Bu nişan töreninde şok edici olaylar baş verecektir. Orhun ateşe tutulacak. Orhun ölecek mi? Yoksa Hira Orhun'u kurtarmak için kendini ateşin kaba karşısına atacaktır. Hira ölecek mi? Yoksa Orhun'un bu ateşle Hira'ya olan aşkı büyüyecek ve Hira'ya gittikçe aşık olarak inanmaya başlayacak ve gerçekleri öğrenecektir. Sizler de heyecan dolu bölümleri izlemek ve görmek için kanalımıza abone olup T V ekranlarının muhteşem dizisi Esaret dizisini izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.